Burası dediğin kadar varmış ya. Hatırlıyor musun? Bir keresinde seni almaya gelmiştim buradan.
Kafam güzel kumarhane basmaya gitmiştik.
Neydi şey? Meltem olayı. Meltem. Biliyor musun? Bence Meltem'i sorgudan alıp kaçıranlar da aynı kişiler.
Neyse ne ya. Hadi yeni yıla.
Yeni yıla. Ya Ceyhun senin bir derdin var belli. Oturuyorsun öyle karşımda ama akıl başka bir yerde.
Öyle Esra ya. Yani ne yalan söyleyeyim ki. Böyle bir şüphe var işte içimi kemiren. Derya ile ilgili. Sağ ol abi. Üstü kalsın abi. Yani Esra anlayacağın işte böyle. Benim için pek rahat değil. Yani insan böyle sevdiğinden şüphe ederken nasıl yaşar ki? Değil mi?
O zaman vazgeçer. Yani şüphe etmekten vazgeçer. Vazgeçemiyorsa o zaman sevmekten vazgeçer.
Peki hem çok seviyorsa hem de şüphe ediyorsa?
O zaman ne yapacak? Şüphe ettiği şeyi ortaya çıkartacak, bakacak. Ona göre yolunu çizecek. Ne yapacak başka?
Esra vurdu gol yine ya. Kalkalım artık. Dur kalkmadan ben şunu bir arayayım.
Ara ara. Ara bakalım.
Vallahi telefon engellisi ya. Hakikaten bak. Asla duymuyor arkadaş.
Ya bırak ya, hadi kalk. Kalk bana gidelim. Ben hatta sana bir kahve yapayım.
Yap ya.
Işığı açayım.
Ya ben iyiydim ya otururken. Niye böyle oldu? Ana baykuş. Çok sevimli, ben çok severim ya. <laughs>
Bırak baykuşu ya, bırak.
Oh, kapı kalsın mı böyle?
Dur hadi gel. Ay bir şey olmaz, gel gel.
Esra çok fenayım ben ha.
Maşuka yani hiç bana bunu nasıl yapabildi hiç aklımdan çıkmıyor. Yatıyorum kalkıyorum o kadını düşünüyorum ya. Pis Hayati. Oğuz Hayati.
Evet, pis Hayati. Hayati bana bunu nasıl yaptığından daha önemlisi bir kadın Hayati'ye niye takılır? Niye yani? Okay, sorry, senin kocan ama Şaziye.
Şaziye mi? Şaziye kim? Ya neyse işte sonuç olarak beni aldattı. Hem de kendi evimde.
Kız deplasmanda olsa farklı mı olacak sanki?
Yenge, sende bir şey var ama sen de mi zamanında aldatıldın yenge? Sen de mi bastın?
Seni bastım ya Maşuka elin çinlisiyle kendi sahanda.
Şaziye.
<laughs> Ya ben de Maşuka ile Hayati'yi bastım ama ya insan ilk bakışta böyle bir anlıyor bir şey olmadığını.
Sen kafana takma o Hayati, tamam mı Cemuş? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Hayati seni aldattığını hiç düşünemiyorum. Yani technically. Niye diyeceksin? Çünkü Einstein diyor ki E eşittir mc kare. Yani Hayati'de de ne E var, ne M var, ne C var. Yani no way yani technically.
Olmamış mıdır diyorsun yani?
No.
Yani yapmak istese de yapmamış mıdır?
No.
Ama yani sonuç olarak eve kadın getirdi ya. Yok ben bunu kabul edemem.
Vallahi sizin derdiniz size yeter. Ben Ceyhun'u arıyorum arıyorum açmıyor. Gideceğim bakınacağım biraz.
Yenge bırak adamı ya, bekar adam. Doyaya sar şu çocuğu.
Allah. Of.
Geç geç.
Aman çok fenayım ya.
Of.
Of ben ne yapacağım ya?
Ya dur hadi çıkartalım şunu. Yat. Yarın ona göre düşünürsün. Ya.
Ya eve gideyim ben şeyden. Annem merak eder o. Oh tamam. Ha, tamam ben hallederim. Sonra. Hadi görüşürüz.
Derya seni aldatıyor.
Baş başa konuşalım ama içeride insanlar var. Nasıl konuşacağız ki? Sonra konuşalım mı? Hem şu telaş bir bitsin.
Kolyemiz yine ortalarda yok ama zaten yüzük de yok.
Aa, ama Ceyhun biliyorsun bunlar böyle her zaman takılacak şeyler değil ya. O yüzden.
Doğru.
Ceyhun ben dükkandayım. O kadar çok işim var ki gelemem.
Çok özledim.
Ay yok yok tamam sen gelme. Ben geleceğim.
Gerçekten bu akşam bunu söylemezsem uyuyamam. Seni seviyorum.
İyi geceler Ceyhun.
Niye acaba şüphelerin sürekli Derya ve ailesi üzerine oluyor?
Hani bu kadar asil bir aileymiş gibi tavır takınıp arkasından böyle şeylerin çıkıyor olmasını ben anlamıyorum. Merak etme. Ben sana anahtar teslim bir dosya bırakacağım çok net.
Ceyhun, annem kuzum. Kurban olurum. Yavrum gel bir öpeyim seni. Gel kuzum. Kuzum benim. Oh, oh yavrum.
Uyandırdım mı ben seni?
Yok yok bak kendim uyandım kuzum. Ceyhun, biliyorum annem. Biliyorum sen çok üzülüyorsun. Neredeydin annem? Görevde miydin kuzum?
Yok anne, arkadaşlarla falan işte öyle bir çıkışta takıldık. Kafa dağıtmaca.
İyi, iyi yaptın annem. İyi yaptın, dağıttın da kafanı. Benim sana söylediklerim benim çok içime oturdu çocuğum. Ne düşünüyorsun Ceyhun?
Ne sen o meseleyi mi diyorsun hala? Aman anne ya. <laughs> Alem kadınsın ha. Ya Derya kimi öpecek anne?
Onu diyorum oğlum, onu arıyorum ben. Kim?
Bendim kuzum. Beni öptü Derya, sen beni gördün.
Oh, oğlum ben seni mi tanımadım? <laughs> Gerçekten mi Ceyhun?
Evet annem, <laughs> gerçekten tabii, gerçek olmasa ben böyle bir şey söyler miyim sana ya? Böyle şeyin şakası olur mu?
Ama Ceyhun ben sana sordum böyle kapşonlu bir şeyin var mı dedim, yok dedi.
Annem o kapşonlu siviti ben o gün giydim, sonra unuttum tabii. O bizim ekipler falan çok dolaşıyorlar ya ortalarda. Hani beni görürler, tanırlar, ne bileyim emniyette laf olur falan diye. Hani o yüzden giymiştim ben. Unuttum sonradan sana onu söylemeyi.
Gerçekten mi Ceyhun?
O gerçekten tabii annem ya, gel buraya ya, gel buraya.
Oğlum, oğlum ben çok üzüldüm, kurban olurum. Annem çok üzüldü. Bak kızın da günahını aldım o kadar yani. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?